Şekle göre x kaçtır? Bize verilen örnekleri inceleyelim. Birinci örneğe baktığımız zaman A bilinmeyeninden içinde bulunduğu geometrik şeklin kenar sayısı olan 4'ü çıkartıp dış kısımda bulunan geometrik şeklin kenar sayısı olan 3'ü çarptığımızda bize örnekte verilen doğru bağıntıyı bulmuş oluruz. Aynı şeyi ikinci örnek için de deneyelim. A bilinmeyeninden içinde bulunduğu geometrik şeklin kenar sayısını çıkartıp dış kısımdaki geometrik şeklin kenar sayısıyla çarptığımız zaman yine bize verilen örnekle aynı bağıntıyı bulmuş oluruz. Aynı kuralı sağ kısımdaki şekil için de uygulayarak x sayısını bulmamız gerekir. X artı 3 bilinmeyeninden içerisinde bulunduğu geometrik şeklin kenar sayısını çıkartıyoruz ve dış kısımdaki geometrik şeklin kenar sayısıyla çarpıyoruz. Aynı şekilde x artı 4 bilinmeyeninden içerisinde bulunduğu geometrik şeklin kenar sayısını çıkartıp dışında bulunan geometrik şeklin kenar sayısıyla çarptığımızda bu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu görebiliriz. İfadeyi düzenlediğimizde 4 çarpı x eksi 1 eşittir 3 çarpı x artı 1 olacaktır. 4'ü parantez içerisinde dağıttığımızda 4x eksi 4 eşittir. 3'ü parantez içerisinde dağıtıyoruz. 3x artı 3 gelir. 3x'i karşı tarafa attığımızda eksi 3 olarak geçecektir. 4x'ten 3x çıkarttığımızda x eşittir. Eksi 4'ü karşıya attığımızda artı 4 olarak geçecek. X eşittir 7 olarak bulabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Alican 1'den 20'ye kadar olan ardışık doğal sayıların toplamını bulmak için aşağıdaki hesap makinesini kullanıyor. Alican her bir sayıdan sonra artı sembolüne basarak işlemi yaparken 1'den 9'a kadar olan iki rakam arasında artı sembolüne basmayı unutuyor ve işlemin sonucunu 273 buluyor. Buna göre Alican hangi rakamlar arasında artı sembolüne basmayı unutmuştur? Rakamlar arasında artı sembolüne basılmadığında iki basamaklı bir sayı elde ederiz. A şıkkı için bu sayı 34 ve sırasıyla 56, 67, 78 ve 89 olacaktır. 1'den 20'ye kadar bütün sayılar yazılıp toplandığında bulunması gereken doğru sonuç 210'dur. Alican'ın bulduğu hatalı 273 sonucu ile doğru cevap olan 210 arasındaki fark 63 olacaktır. Buna göre şıklardan 63'ten küçük olan sayıları eleyebiliriz. C şıkkını incelediğimiz zaman 6 ile 7 sayıları arasında artı sembolüne basılmazsa doğru sonuca 67 fazladan eklememiz gerekecektir. Ancak 1'den 20'ye kadar yazılan sayılar arasında 6'yı ve 7'yi ayrı ayrı yazmayı unuttuğumuz için sonuçtan 13 yani 6 ile 7'nin toplamını çıkarmamız gerekir. Buna göre çıkan cevap 54'tür. Yani C seçeneğinde doğru cevaba 54 fazladan eklenmesi gerekir. Biz 63 fazladan eklenen durumu bulmaya çalışıyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneği değildir. D seçeneğine baktığımızda 78 sayısını görebiliriz.
7 ve 8 sayıları ayrı ayrı sayılmadığı için toplamları olan 15 sayısını cevaptan çıkarmamız gerekir. 78'den 15'i çıkarttığımız zaman bulduğumuz 63 cevabı bizim sorumuzda istenen farka eşittir. Doğru cevap D seçeneğidir. A, B ve C pozitif tam sayılardır. A çarpı B artı B eşittir C kare artı C artı 1 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada işlem kolaylığı sağlayabilmek için eşitliğin sol tarafını B ortak parantezine, eşitliğin sağ tarafındaki bu iki terimi ise C ortak parantezine almalıyız. İfademizi düzenlediğimizde B çarpı A artı 1 eşittir C çarpı C artı 1 artı 1 ifadesine ulaşırız. Burada C çarpı C artı 1 ifadesinin ardışık sayılar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aralarındaki fark 1'dir. Yalnız burada C'nin çift sayı mı yoksa tek sayı mı olduğunu bilemediğimiz için kesin bir yorum yapamayız. Ardışık sayıların çarpımı her zaman çift sayı olacaktır. 1 ise tek bir sayıdır. Çift bir sayı ile tek bir sayı toplandığında sonucumuz tek sayı olacaktır. Buna göre eşitliğimizin sol tarafında bulunan B çarpı A artı 1 ifadesinin de tek olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısmı detaylı incelersek B çarpı A artı 1 ifadesi tek ise iki sayının çarpımı tek olduğunda bu ancak çarpanlardan her birinin tek sayı olmasıyla mümkündür. B'nin tek sayı, A artı 1'in de tek sayı olduğunu söyleyebiliriz. A artı 1 tek sayı ise A kesinlikle çift sayıdır. Buna göre şıkları inceleyelim. B çift sayıdır ifadesi yanlıştır. B tek sayıdır. A tek sayıdır ifadesi yanlıştır. A çift sayıdır. B tek sayıdır ifadesi kesinlikle doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eksi B kare ifadesi bir asal sayı olduğuna göre yargılardan hangisi veya hangileri doğrudur? A kare eksi B kare 2 kare farkıdır. İfadeyi açacak olursak A artı B çarpı A eksi B olduğunu söyleyebiliriz. Asal sayıların iki tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. Bunlardan bir tanesi 1, bir tanesi ise asal sayının kendisidir. Buna göre A kare eksi B kare asal sayımızın 13 olduğunu düşünecek olursak A artı B sayımızın kendisi olan 13, A eksi B ise 1 olacaktır. Buna göre yargıları inceleyelim. A kare eksi B kare eşittir A eksi B. A kare eksi B kare ifadesi asal sayımızın kendisiydi. A eksi B ise 1'di. Buna göre asal sayı ile 1 birbirine eşit değildir. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncüle baktığımızda A kare eksi B karenin A artı B'ye eşit olduğunu söylemiş. A kare eksi B kare asal sayımızın kendisiydi. A artı B de asal sayımızın kendisiydi. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda A eksi B'nin 1 olduğunu söylemiş. A eksi B 1'dir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. A artı B eşittir 1 ifadesi yanlıştır. A artı B asal sayının kendisine eşittir. Buna göre ikinci ve üçüncü öncül doğrudur. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki sayılardan hangisi ardışık 4 tam sayının toplamına eşit olamaz? En küçüğü A olacak şekilde 4 ardışık tam sayı düşünelim. A, A artı 1, A artı 2, A artı 3 olsun. Bu 4 sayının toplamı 4A artı 6 olacaktır. Şıklardaki sayılar 4 artı 6'nın toplamıdır. Buna göre şıklardaki sayılardan teker teker 6 sayısını çıkardığımız zaman kalan cevap 4'ün tam katı ise bu sayı ardışık 4 tam sayının toplamı olabilir. 4'ün tam katı olmuyorsa ardışık 4 tam sayının toplamı olamaz diyeceğiz. Buna göre E şıkkından itibaren incelemeye başlayalım. 22 eksi 6 eşittir 16'dır. 16 sayısı 4 ile tam bölünebilir. Aradığımız cevap E seçeneği değildir. 202 eksi 6 eşittir 196'dır. 196 sayısı 4 ile tam bölünebilir. C şıkkına baktığımız zaman 220 eksi 6 eşittir 214'tür. 214 sayısı 4 ile tam bölünemediği için cevap 53,5 gibi buçuklu çıktığı için ardışık 4 tam sayının toplamı olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. Yine de diğer iki seçeneği inceleyelim. 222 sayısından 6 çıkardığımız zaman cevabımız 216 olacaktır. 216 sayısı 4 ile tam bölünebilir. 4 ile tam bölünebilmenin kuralı son iki basamağın 4 ile tam bölünebilmesiyle bulunur. A seçeneğindeki 202 şıkkını incelediğimiz zaman 6 çıkardığımızda bulduğumuz cevap 1996 olacaktır. 1996 son iki basamağına baktığımızda 4 ile tam bölünebiliyor. Buna göre sayının tamamı da 4 ile tam bölünebilir diyoruz. Ardışık 5 tam sayının toplamı 10 üzeri 15 olduğuna göre ortanca sayı aşağıdakilerden hangisidir? Ardışık tek sayıdaki terimin toplamı m ise ortadaki terim m bölü terim sayısı formülüyle bulunur. Buna göre terimlerin toplamı olan 10 üzeri 15'i terim sayısı olan 5'e böldüğümüz zaman ortadaki terimi bulabiliriz. Bu işlemi yapabilmek için üst kısımdaki ifadeyi düzenlememiz gerekir. 10 üzeri 15'i 10 çarpı 10 üzeri 14 şeklinde yazabiliriz. Payda kısmında bölü 5 vardı. 5 ile 10'u sadeleştirdiğimiz zaman burada 2 kalacaktır. Cevabımız yani ortanca terimimiz 2 çarpı 10 üzeri 14 ile E seçeneğidir. 17'den 170'e kadar olan doğal sayılar yan yana yazılarak sayısı elde ediliyor. Buna göre bu sayı kaç basamaklıdır? Sayının kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayıları ayrı ayrı değerlendirmeliyiz. Önce 2 basamaklı sayıları inceleyelim. 2 basamaklı sayılar sorumuza göre 17'den başlamış ve 99'a kadar devam etmiş. Buna göre 17 ile 99 arasında kaç tane sayı, diğer bir deyişle kaç tane terim olduğunu bulabilmek için son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı 1 formülünden yararlanacağız. Son terimimiz 99 eksi ilk terimimiz 17 bölü ortak farkımız sayılar birer artarak gittiği için 1 artı 1 formülünü kullanıyoruz. Cevabımız 83 olacaktır. 17 ve 99 toplamında arasında 83 sayı vardır. Her sayı 2 basamaklı olduğu için 83 çarpı 2'den 166 basamak olduğunu bulabiliriz. 3 basamaklı sayıları inceleyelim. 3 basamaklı sayılar 100'den başlar ve soruya göre 170'e kadar devam eder. 100 ile 170 arasındaki terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı 1. Buna göre 100 ile 170 arasında bu sayılar da dahil olmak üzere terim sayısı 71'dir. Her bir terimimiz yani her bir sayımız 3 basamaklı olduğu için 71 ile 3'ü çarpmamız gerekir. Elde edeceğimiz cevap 213'tür. 2 basamaklıları oluşturan 166 basamak ve 3 basamaklı sayıları oluşturan 213 basamak vardır. Bu ikisini topladığımız zaman cevabımız 379 ile C seçeneği olacaktır.